Kıymetli dostlar, değerli abilerim, gün geçmiyor ki İslami değerlerle dalga geçilmesin. Sözüm ona oturma organını beyin olarak kullanan bazı şarlatanlar, bazı müptezeller, İslam'ın şiarı olan namaz ibadetiyle son günlerde sosyal medya mecralarında kendilerince bir trend oluşturup namaz ibadetiyle dalga geçtiklerine şahit oluyoruz. Tırnak içerisinde bazı öğrencilerin sınıflarında, bazı sivil vatandaşların uygunsuz kıyafetlerle namazla dalga geçtiklerine şahit olduk. Üzülüyoruz onların adına. Gerçekten üzülüyoruz. Allah hidayet nasip eylesin. Ama İslam'ın değerlerine karşı saygısızca, fütursuzca alay edenlere karşı da şunu söylüyorum. Maide suresi elli sekizinci ayette Rabbimiz buyuruyor ya: وَاِذَا نَادَيْتُمْ اِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْقِلُونَ. Siz ezanla onları namaza davet ettiğiniz zaman onu alay ve eğlence konusu yaparlar. Çünkü onlar akletmeyen, düşünmeyen bir topluluktur. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Kelimeler kifayetsiz kalıyor. Kur'an-ı Kerim'in yine ifadesiyle söylüyorum. İslam'a kin kusan, İslam'a nefret diliyle hareket eden, dalga geçen kişilere karşı "Kul mutu bi gayzikum." Ey kafirler, kininizle geberin diyoruz. Ve Müslümanların sinir uçlarıyla oynamayın. Akıllı olun. Esselamu Aleyküm.